Herkese yeniden arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu güzel tatlı kızımızla birlikte, yani tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar, bu kadar çirkin, ağzı yamuk, çilli, kaşları kötü olan bir kız görmemişsinizdir. Şimdi biz e, Instagram'lardaki videolar gibi, inşallah gözüküyorumdur bu arada, e, bu kızımızı güzelleştireceğiz. O zaman hemen başlayalım. İlk başta bir masaya geçeceğim. Şu an yatağımdayım, gördüğünüz gibi şuraları. Şimdi şöyle bazıları fondöteni koyuyor üstüne, sonra alıyorlar yavaşça. Tabii ki de kalemle yapıyorlar. Ama ben hiç durdurmayacağım. Size gerçek olanı göstereceğim. O zaman şimdi hemen masaya geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden <laughs> merhaba. Şunu gördükçe korkuyorum gerçekten. Bunu ben çizdim bu arada. Ah, el becerim çok güzeldir. O zaman başlayalım hemen. Şöyle ben ee, bir yere sabitlesem güzel olurdu. Neyse. Şöyle yaparız biz de. Şimdi ilk arkadaşlar bunun yüzünü iyi temizleme jeliyle temizleyelim. Çünkü kötü olmuş. Evet arkadaşlar, getirdim şeyimizi şöyle. Şimdi bunları buralarını sürelim biraz kremimizi. Sonra da jel süreceğiz. Ondan sonra da şöyle peçeteyle sileceğiz kolonyayla. Çok güzel olacak. Çok güzel oldu. Şu an gölgeden görüyorsunuzdur zaten. <laughs> Şöyle bakın, kremimizi sürdük, kremlerimizi. Şöyle görüyorsunuzdur zaten, burada, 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 burada ve burada. Şimdi bunları temizleyip geliyoruz. Kremimizi de süreceğiz. Pardon, jeli. Mavimsi bir jelimiz var. Bunu sürüp geliyoruz. Evet, görüyorsunuz mavi üst üste, hiç şey yapmadan jellerimizi sürdük. Şimdi elimize şöyle yapmamız lazım. Ay, çok eğlenceli ama biraz da tiksiniyorum. Bir dakika. Böyle. Ay, çok değişik bir şey. Kendim şizofren gibi hissettim şu an. Evet, şimdi bunları silip geliyoruz. Yok olacak bunlar. Çiller gitti. Yavaş yavaş düzeliyor. Çiller gitti, şimdi de yaralar. Yaralar beler de gitti. O zaman şimdi biraz bir şeyler yapıp geliyoruz. Bu arada bu kızın saçları da kel olmuş. Saç da ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar kozmetik yapalım. Kaşlarımız çok kalın ve e, sıkı gözüküyor. Bunları inceltelim.
Evet, kaşlar gitti. Kaşları söktük. Kaşları söktük. Kaşlar gitti. Kaşlar gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kaşlara gittik. Şimdi ince kaşa gideceğiz. Evet, yine güzel kaşlarımızı da yaptık. Şimdi e, bunun galiba biraz burnu çirkin, düzeltelim. Galiba biraz düzeldi. O zaman şimdi e, bu galiba biraz ameliyata girecek. Çünkü dudağı biraz yamuk olmuş. Düzeltelim bunu. En son makyajı geçeceğiz. Galiba biraz düzeldi. Evet. <sighs> Evet, şimdi boynumuz biraz büyük. Onu düzelteceğiz. Evet, biraz düzeldi galiba. Şimdi arkadaşlar ee, bunu bakalım. Gözlerinde biraz sıkıntı mı var? Galiba sıkıntı var. O zaman hemen lens takalım. Lenslerimiz hangi renk olsun? Ee, buradan <laughs> seçelim. Bana göre bu kıza yeşil yakışır mı? Bu yeşili de almayalım bir dakika. Bu yeşilin de ucu yok. Şu an yeşil arıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir. Şu çok güzel olacak galiba. Şunu bir algılayayım. Evet. Algılamadık. Bir dakika. Evet. Bu rengimizi yapacağız. O zaman hemen gözleri lens takalım. Lenslerimiz oldu. Çok güzel. Gittikçe güzelliğe gidiyor arkadaşlar. Bu arada geriye sarıp kötü haline de bakın ama en sona gelince bakın. Çünkü öyle daha güzel olacak bence. Ee, o zaman kafasında biraz yamukluk var. O zaman hemen onu da düzeltelim. Evet, çok güzel oldu ama biraz büyük kafalı olsun. Saç yakmayı en son yapacağız bu arada dediğim gibi. Şimdi biraz e, ruj seçelim. Mor mu olsun? Ten rengi mi olsun? Yoksa yoksa bakalım burada hangi renklerimiz var. Bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ruj modellerimizi çıkardık. Şöyle tutayım. Biri şöyle <laughs> açamadım. Kıpkırmızı, tam dudaklara layık bir e, ruj. Diğeri şöyle morumsu, biraz koyu. Diğeri bakayım gri. Diğeri tam yeşil gözlere layık bir turuncu. O zaman hemen biz e, şöyle ilk bir turuncuyu deneyelim. Bana daha çok yattı çünkü. Şöyle bir yapalım bakalım. Yok arkadaşlar, bu olmuyor, silelim. Bu arada arkadaşlar şimdi e, kırmızıyı seçtim. Az önceki olmamıştı. Kırmızı en layık ve en bilindik olacak. O zaman sık bir sürüp gelelim. Evet. Ay çok güzel oluyor. Çıldıracağım şimdi. Ee, Şöyle kırmızı rujumuzu sürdük. Biraz pembemsi oldu ama olsun. Hiç fark etmez. Şimdi e, kızımıza biraz fondöten ya fondöten süreceğiz. O zaman fondötenimizi seçelim. Seçme vakti geldi. E, fondöten şu renk olacak şöyle. O zaman sürüp gelelim. Evet, şimdi biraz böyle çizgi çizgi gözüktü ama böyle yapınca olacak. Bakın oldu bile burası. Evet, şimdi ım, güzel oldu bence. Şimdi daha bitmedi tabii ki de. Tabii ki de bitmedi. O zaman şimdi allık sürelim. Allığımızın biraz morumsu olmak ol, olduğunu şey istiyorum olmasını. Çünkü yeşille mor çok uyumlu olacak. Şimdi yapalım. Biraz da desen yaptık arkadaşlar. Şimdi e, buralarda oldu. Şimdi farlarımızı yapalım. Ama arkadaşlar bir şey fark ettim. Farlardan önce bu kızın e, kirpikleri yok. O zaman buna kirpik yapalım. Evet arkadaşlar, kirpiklerini yaptık. Biraz çirkin oldu ama olsun. Kirpikleri yaptık. O zaman bunlar biraz solgun duruyor. Bunları siyahlaştıralım. Ay çok güzel oldu gerçekten. Bakın. Evet, gerçekten çok güzel oldu. O zaman şimdi ne yapalım? Eyeliner çekelim. Eyelinerımızı çekmeden önce e, eyelinerımızın seçimi bence bu olsun eyeliner. O zaman hemen yapalım. Tabii ki de biraz e, çirkin oldu. Yani gerçek yüzdeki gibi olmaz tabii ki de. Oh, ama şu kirpiklerini ben çok beğendim. Çok cool duruyor. O zaman şimdi ne yapalım? Şimdi direkt e, saç ekimine geçelim. Saçımızı ekip gelelim. Ama bu arada arkadaşlar sarı mı olsun kahverengi mi olsun diyorlar. Ee, bir oylama yaptım. Şu an kapattım ama e, ben sarı diyorum. O zaman hemen sarı yapalım. Onlar da sarı diyor zaten. Sarı daha çok yakışır çünkü, o zaman hemen sarı yapalım. Ve arkadaşlar bence kısa saç daha çok yakıştı. O zaman e, bunu biraz da kumral ekleyin diyorlar benim tanıdıklarım. Siz tanımazsınız. E, o zaman kumralı yani kahverengimsi bir şey daha katacağız diplerine gelen. O zaman dip boyası yapalım. Tabii ki de kumralı hemen yaptık. Bakın uçları şöyle kumralımsı oldu. Ama diplerine biraz daha kumral havası katmak istiyorum ben. Bakın. Evet, çok güzel oldu. Ama biraz şişko oldu. Bunu yapamayız. Çünkü bu kendine bağlı bir şey. Kilo vermediyse bize ne. Ee, şimdi biraz takılanalım. Küpe falan milan takalım. Buna incili küpe daha çok yakışırdı arkadaşlar. Şimdi o zaman incileri boyayalım. İnciler mor oldu ve çok ama çok yakıştı kızımıza. Şimdi bir tane taç yapalım bence. Veyahut da toka, ama ben tacı se- seçeceğim. O zaman tacımıza başlayalım. Evet, tacımızı da yaptık. Ay mükemmel oldu. Evet. Aa, piercing olmazsa olmaz. Piercingimizi yaptık. Bir burnunda var, bir de şurada var. Biraz onun için boyayalım.
Gerçekten eser yaptım ya. İlk haline dönün, dönün bir bakın cidden. Evet arkadaşlar, e, şu an bu kızımızın işi bitmiştir. Şöyle bir etrafını açın şu güzel kısmını ya. Güzel. Bir de önceki halim aklıma geliyor, kusasım geliyor şu an. Ee, güzel tatlı kızımızı bitirdik. O zaman abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Çok güzel oldu.